E, makine ve imalat teknolojileri alanında ihtisaslaşan üniversitemizin imalat odaklarından bir tanesi biyoteknolojik araştırmalar. Bu bağlamda kendi yürütücülüğünü yaptığım TÜBİTAK projesi kapsamında üretmiş olduğum melanin antikanser özelliklerini ortaya koymuş bulunuyoruz. Melanin üretirken bölgedeki farklı gıda atıklarını denedik. Bunlar arasında e, havuç kabuğu, karpuz kabuğu, kavun kabuğu, soğan kabuğu ve bir şeker fabrikası yan ürünü olan melas mevcut. Bunlar arasında en yüksek miktarda melaninin e, havuç kabuğuyla elde edildiğini tespit ettik ve daha sonra yaptığımız ileri e, çalışmalarda ise melaninin aynı zamanda antikanser özelliğini ve antioksidan özelliğini de e, ortaya koymuş olduk. Melanin siyah renkli bir renk maddesi ve birçok fonksiyonel özelliklere sahip. Bu nedenle de aynı zamanda hem gıda endüstrisi hem e, ilaç sanayi hem e, tekstil ve kozmetik sanayinde de e, oldukça yaygın kullanım potansiyeline sahip bir ürün. Bu çalışma hem katma değerli ürün, e, ithal ikamesi ürün üretimine katkı sağlamış oldu. Aynı zamanda da sürdürülebilir çözümler sunarak e, atıkların kullanımı nedeniyle biyoekonomiye fayda sağlamış bir çalışma olmuş oldu. Çalışmada üretilen melanin e, akciğer kanseri hücrelerine belirgin e, antikanser e, aktivite sergiledi. Bu nedenle de ileri e, ilaç çalışmaları için sağlık sektörüne bir ön çalışma niteliğinde olacağının altını çizmek istiyorum.